Evet, herkese merhabalar. Türk Beyin Takım oyunlarından olan ve A Plus Zeka oyunlarının 18 Eylül 2022 haftanın sorusu olarak hazırladığı termometre sudoku sorusunu çözmeye çalışacağız. Ben bu tip soruları çözerken eğer termometreler çok karışık değilse ihtimalleri yazarak başlıyorum. Burada sudoku kurallarının haricinde yuvarlak uçlardan düz uca doğru sayıların artması istenmektedir. Bu noktada buraya gelebilecek ihtimaller 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4, 5 ve 4, 5, 6'dır. Aynı şekilde diğerlerini de dolduralım. Sonra yolumuza devam edeceğiz. 4, 5, 6, evet. Burada o durum biraz farklı. İki parçalı bir termometre fakat yine yazalım. 1, 2, 4, 5 ve 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi temizliğe başlayalım. Şu ikinci bölgede 6 olduğu için şuradaki 6'ları sildik. Beşinci bölgenin 4'ü belli olduğu için 4'leri sildik. Şimdi şuradan 6'yı silmiş olmamız buranın maksimum 5 olabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla bir gerisinde 5'in olamaması durumu ortaya çıkıyor. 5'i sildik. Aynı mantıkla 4'ü sildik. Aynı mantıkla 3'ü sildik. Bu bölgede de 6'yı silmiş olmamız burada 6 ihtimalini ortadan kaldırdı ve buranın maksimum 5 olabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla gerisinde ondan daha küçük bir sayı olmalı ve buranın 5 olma ihtimalini ortadan kaldırdık. Şimdi şu ikinci satıra bakalım. Bu ikinci satırda benim eksik olan rakamlarımdan 1 ve 6'yı ben göremiyorum bu ihtimaller içerisinde. Dolayısıyla 6'nın buraya değil, şuraya yazılmış olması, 1'in de buraya gelmiş olması gerekiyor. Bu bir, buradaki bir ihtimalini ortadan kaldırdı. Deminki mantıkla beraber artık bura minimum 2 olacağı için, olabileceği için daha doğrusu buranın 2 olma ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Bu 2'yi silmiş olmam burada 3 hücrenin 3, 4, 5'i paylaştığını gösteriyor. Dolayısıyla burası kesinlikle 2 olmalı. Buranın 2 olması bunun bir gerisinde daha küçük bir sayının olması anlamına gelir ki bu da 1'dir. Bu birden dolayı şuradaki bir ihtimalini sildim. Aynı mantık bakın bu sütunda da var. 2, 3, 4 bu 3 hücreyi paylaşmış. Dolayısıyla artık buraya 2, 3, 4 gelemez. Buraya 5, 5'ten dolayı 6 ve bu sütundaki 1'in buradaki hücreye gelmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi şuraya bakalım. 5. bölgede 2 eksik. Bu sütundan dolayı 2 buralara gelemeyecektir ve 2'nin yeri burası. Bu 2 buradaki ihtimali ortadan kaldırdı. Dolayısıyla Artık buraya 3, 4 ihtimalleri varsa bundan sonraki sayı asla 3 olamayacaktır. Çünkü sayının büyümesi bekleniyor. 3'ü sildim. Aynı mantıkla burada da 4'ü sildim. Bakın demin yaşadığımız bir mantık. 3 hücre 4, 5, 6'yı paylaşıyor. O zaman burası 3. Burası da 1, 2 ihtimalinden biri. Fakat bu sütunda yine 1, 2 ihtimalleri yerleşecek. Bu birden dolayı burası 2 ise burası artık 1 olacaktır. Evet, şurayı da bulabiliriz artık. Şu 5. bölgedeki eksik olan rakamlar 1 ve 3. Bunların yerleri de netleşti. 1, 3. Şimdi şu iki satıra bakalım. Burada eksik olan rakamlarım 4 ve 6. Şu 6'dan dolayı burası artık 4 olabilecektir. Burası da 6. Ve burada da 2, 5 ihtimali kendini gösteriyor. Evet, şurada 2, 3 ve 2, 3, 4 ihtimalleri var. Buranın 2 olabilmesi mümkün değil. Çünkü bunun bir gerisinde daha küçük bir sayı olmalı ki bu da 1'dir. Bu da olamayacağı için buradaki iki ihtimalini sildim. Bu bana şunu gösterdi. 2 hücre 3 ve 4'ü paylaşacaktır. Dolayısıyla burası 3 değil 2 olmalıdır. Bu 2 de buradaki ihtimali teke düşürdü ki 4'ten dolayı buranın 3 olması gerektiğini gördük. 3'ten büyük sayı asla 3 olamayacaktır. 4-5 ihtimalleri 2 hücreyi paylaştı. O zaman burası 3 olmalı, 4 olmalı. Normal artık sudoku yöntemiyle ilerliyorum. 4 burayı 5'e çevirdi. 5 burayı 6'ya çevirdi. Burada eksik olan 4, burada eksik olan 5. Bu 5'ten dolayı burası 2, 2'den dolayı burası 5. Şurada bir tane eksik var. 2 koyduk. Burada 1 ve 4 eksik. Gördüğünüz gibi 4 ve 1 burada. 4, 1. Şu satırda tek bir eksik sayım var. O da 5. Burada artık eksik olan 3 ve 6. Bakıyorum. 6 buradaysa 3 buradadır. 6 da buradadır. Artık oyunum bitti diyebilirim. Birinci sütunda tek eksik olan rakam 5. İkinci sütunda tek eksik olan rakam 4. Ve birinci satır son olarak 3 ile oyunu tamamlamış oluyorum. Evet. Termometre sudoku, sudoku türevlerinden birisi. Sudoku'nun türevlerini çözmek gerçekten sudoku'yu eğlenceli hale getiriyor. Belki de yüzlerce türü vardır, türevi vardır. Bu da onlardan birisi. Ben türev çözmeyi seviyorum. Bu o oyunun, yani saf ana oyunun daha eğlenceli hale gelmesine sebep olabiliyor. Bu noktada termometre sudoku'da çözebileceğimiz türlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Hepinize iyi günler diliyorum.